Gümüşhane'de Yemek festivalindeyiz. Ee, çeşitli yemek ürünleri festivalindeyiz. İlk uğrak yerimizde Gümüşhane'nin en meşhur ürettiği e, çeşitlerden siron var. Paketlenmiş. Ama burada lezzetli lemisler var. Bu pancar lemisi, doğru mu?
Ispanak, evet.
Panc- ıspanak lemisi. Bu ne lemisi?
Peynirli.
Peynirli lemis.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Bağdagül Türk.
Evet.
Gümüşhaneliyim.
Hı hı. Yani burada yemek yap çeşitli yaptığınıza göre Gümüşhanelisiniz yani, eyvallah.
Yani
Evet, e, neyi tanıtıyorsunuz burada siz şimdi?
biz ıspanaklı börek, e, peynirli, patatesli, siron, bir de kendime çorbamızı yapıyoruz.
Peki bunun bir yarışması falan olacak mı?
Bilmiyorum, yok. Sadece biz satış yapıyoruz yani.
Yani bunu, e, bu reyonlar bu satış için kurdunuz bunu.
Evet, evet.
Evet. E, burada aşçılarımız var. Burada kete falan da yapıyor musunuz galiba, öyle bir şeyler gördük. E, yağ var. O yağ lemiste kullanıyorsunuz.
Evet, evet. Lemisleri yağlıyoruz.
Evet. Kete yapmıyorsunuz ayrıca.
Ketemiz yok maalesef.
Kete yok.
Maalesef.
Peki e,
Ablalarımız açıyor,
e,
biz de pişiriyoruz.
abla bir konuşsak sizinle ya.
Yani.
E, hanımefendinin maskesi var ama sizin maskeniz yok. En azından sizinle konuşabiliriz. E, yanınızda patates var. Lemiste kullanıyorsunuz.
Evet. Lemise,
Patatesli lemis, patatesli peynirli ve ıspanaklı, yani pancar lemisi biz diyelim buna. Evet.
evet.
Siz iyi bir aşçı mısınız? Burada böyle e,
Elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz.
e, peki satış oluyor mu?
Evet, müthiş satış oluyor.
Müthiş satış oluyor. Memnunsunuz yani. Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ettim.
E, bir başka e, reyonda bakalım e, Gümüşhane yemek çeşitlerinden neler var. E, hep beraber e, gezmeye devam ediyoruz. E, reyondayız. Gümüşhane Yemek Festivali'nde ikinci reyonumuzdayız. E, herle. E, ama tuhaf bir şey okuduk biz burada. E, sıcak herle bulunur diyor. Sıcak herle normalde e, büyük tavalarda yapılır. Sıcak sıcak yenir herle. Bu herleyi neyde paketliyorlarsa, üstad siz bakıyorsunuz herhalde.
Tabii buyurun.
Sıcak herleyi nasıl muhafaza ediyorsunuz? Biz görelim biz.
Şimdi bunu yaptığımız zaman normal e, hellesini yapıyoruz, peste seriyoruz.
Bir görelim herleyi. Herleyi bir görelim.
Buraya ha, şöyle makineye koyduk. Bunu da sıcakken makineye koyduğumuz zaman bu makine sıcak tutmaya devam ediyor. Sıcak tuttuğu müddetçe de bozulmuyor.
Ee, bir dakika. Şimdi bu makinenin içinde herle var.
Evet, şu anda bu sı- sıcak hele dediğimiz
Peki e, herle sürekli e, çevrildiği için özelliğini kaybetmiyor mu?
e, katılaş, katılaş yok katılaşmasın diye çevriliyor zaten.
Katılaşmaz mı?
Sıcak durduğu için katılaşmıyor. Soğuduğu zaman katılaşıyor ve çevirmediğimiz zaman zaten tutuyor, katılaşıyor diyelim.
Peki eskiden e, herle kaşıkla yenirdi. Siz şimdi bardakla sunuyorsunuz.
İşte bardakla sunuyoruz, yanında kaşıkla veriyoruz. Yine kaşıkla da yeniliyor.
İkram edelim. Bir bakalım.
Evet, biz herleyi bir tatmak isteriz yani sonuçta. Ee, az alalım, çok doldurmayalım. Üstüne kat şey olarak fındık mı koyuyorsunuz?
Fındık veya ceviz de kullanılıyor. Fındık daha çok seviliyor.
Ceviz ya da fındık. Ceviz daha pahalı, fındık kullanıyorsunuz, öyle mi? Yani onun gibi.
Fındık daha çok seviliyor.
Fındık daha çok sevildiği için.
Daha çok seviliyor.
Harika.
Ceviz biraz acı kalıyor şeyin içerisinde.
Ha, kaşıkla yemek için bunu yaptınız. Evet, şu anda aslında bu herleyi tabii e, e, tabaklarda yemek lazım. E, daha bir sıcağı bu yenir zaten. Soğuk herle yenmez zaten, değil mi?
Soğuk da seviliyor olabiliyor.
Yenmez.
Soğuk da yemek isteyen olabiliyor.
Öyle mi?
Hatta bunları böyle şişelerde sıcakken vakumlayıp
Yağ, do- yağ donmaz mı? Herle soğuyunca içinde donmaz mı?
yok yok bunun içerisinde yağ yok. Şey yapıyor. Donuyor diyelim ama yani ister ısıtıp yiyebiliyorsunuz, ister yine soğuk halde de yiyebiliyorsunuz.
Yanlış bir şey var, onu düzeltiyor.
Buyurun.
Bu pestilin herlesi. O bildiğiniz un herlesi değil.
Aa, düzelttiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ama ben ben böyle anlamadım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben herle deyince biz pestilden herle hiçbir ilk defa ben karşılaştım.
Yok, bu pestilin ham maddesi. Bunu serip pestil yapıyoruz.
Tamam, pardon. Ben un herlesi zannederek yaklaştım olaya.
Ö- konuşmadan öyle anladım, bu yardım ama yok, yağ yok bunda.
Evet, yağ falan olunca un herlesinde yağsız olmaz.
Evet, bu un hele, herlesi değil.
Bunda yağ kurmuyoruz, bu aklıma gelmedi.
Bu pestilin herlesi.
<laughs> Kaç yaşındasınız?
Elle.
elli. Bilmiyorsunuz çok fazla o zaman un herlesini.
Un hellesini az çok bilirim de şu anda gündemimizde çok pestil hellesi olduğu için onun üzerine yola aklıma gelmedi, öyle diyelim.
Peki. Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Ee, hanımefendi size de teşekkür ediyorum uyarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Siz aşçı mısınız burada?
Ben beyefendinin eşiyim.
Eşisiniz. Herleleri siz yapıyorsunuz.
Bu işlerde ustası. Evet, ben yapıyorum.
Herleyi siz yapıyorsunuz.
Evet, ben yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz başka burada? Ee, pekmez ne pekmezi?
Pekmezimiz var. Dut pekmezi.
Dut pekmezi, evet.
Pestillerimiz var.
Ee, kara dut, beyaz dut.
Beyaz dut.
Beyaz dut değil mi? Ee, abla niye siyah?
Ama siyah oluyor pekmez.
Siyah mı olur? Pişince siyah oluyor, öyle mi?
Kazanda kaynatıyoruz.
Ee,
Buharlaşı buharlaşı sonuçta buharlaşıyor.
tamam, tamam.
Şeker koyuyoruz içerisine.
Hepsi aynı.
Yok, zaten yani dutun içine bir de şeker olmaz. Yani o hiç yenmez bu sefer. Ee, ikinci reyonumuzda e, Herle'yi tanıttık. E, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, şu anda pestil herlesi. Ya bu tatlının hakikaten çok kralı, çok güzel bir şey bu. E, yani ben un herlesi olarak düşündüm ama e, pestil herlesi de başka güzel bir şey.
İlk defa tadıyorum. Teşekkür ediyorum. Bu yaygın mı? E, Gümüşhane'de yaygın mı bu?
Evet, yaygındır. Çok sevilen bir tatlı olur.
Peki e, yani diyelim ki Gümüşhane'ye gelen birisi herhangi bir mağazaya gittiği zaman bir restorana, ye- yemekhaneye falan e, bulabilir mi?
Yemekte değil de daha tür kafe tür yerlerinde oluyor.
Kafe türü böyle var yani, değil mi?
Evet, bir de pestil satan dükkanlarımız da var.
Evet, güzel bir model ürettiniz ama sanıyorum yeteri kadar duyuramadığınız için Gümüşhane içinde kaldı biraz. Evet, peki. Teşekkür ediyorum. Değerli altmış bir Medya izleyicileri, Gümüşhane Yemek Festivali'nde e, bir başka reyondayız. Güldeniz Hanım'la birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba efendim.
E, siz de farklı bir aşçısınız.
Evet diyebiliriz.
Evet. E, şöyle önden başlayarak ürünlerinizi tanımak istiyoruz. Bu nedir bu? Farklı ne, bize ne tanıtacaksınız farklı olarak?
Ee, kozalak şurubu.
Bu nedir? Kozalak, çam ağacının şurubu.
Evet. Ha, evet.
Çam ağacından, yeşilinden yapıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Doğru mu?
Doğrudur.
Bunun faydaları ne?
Ee, bu astım bronşit, nefes darlığı, akciğer temizliği, özellikle korona günlerinde e, birçok hastamız Allah'ın izniyle şifa olan bir üründür. Ee, biz bunu rakımı yine en yüksek zirveden toplayıp, egzoz gazı işlememiş olan kozalakları toplayıp e, halkımıza sunuyoruz.
Bir dakika, rakımı en yüksek tepe niye daha alçak tepedeki çam ağacının kozalağından olmaz mı?
Ee, şöyle efendim, olur fakat e, şu bir gerçek ki araba girmeyen yerler. Yani egzoz dumanı, egzozu ona işlememiş olan daha doğal olması için e, bu tercihimiz bu. E, halkımıza en iyisini sunmak.
Evet, kozalak şurubu. Mesela şu kozalak şurubu e, ortalama ne kadar bunun fiyatı?
E, bunu ben ballı olarak üretiyorum. Şeker katmıyorum. Şu an bu e, dört yüz yirmi beş C C'si yetmiş T L.
Evet, yetmiş T L. E, kozalak şurubu astım hastaları için hakikaten e, birebir e, tam bir şifa. Karadut var burada. Karadut pekmezi kendi el yapımınız değil mi bu?
Evet, evet.
Kendi dut ağacından yapıyorsunuz. E, ayrıca bunun bir de suyunu galiba, öyle mi? Bu da karadutun meyve suyunu üretiyorsunuz. Bize başka orijinal neyiniz var onu söyleyin.
Orijinal, e, Aydın'dan özel olarak incir getirdiğimiz incirlerimiz gümüş.
Aydın'dan incir getiriyorsunuz.
Evet, aynen.
Nasıl özel getiriyorsunuz? Yani Aydın inciri mi olması lazım?
E, ye, evet, yani e, Aydın inciriyle meşhur. Biz de ne hangi şehrimizin neyi meşhursa tercihimiz o. En doğalı.
İncirden ne yapıyorsunuz?
E, inciri e, getirip e, Gümüşhane ceviziyle e, işleyip e, e, ikisini özleştirip reçel marmelat halinde işliyoruz ve halkımız da çok güzel severek tüketiyor bunu. Gümüşhane'de bir numara diyebilirim.
Evet, bu da ilginç. Başka bir numara öyle mi? Öyle mi? Yani Gümüşhane'de en çok tüketilen e, şey.
Yine burada Hatay ilimize özel domates kurumuz var. Yine ham mad- evet, domates kurusu.
Bir dakika, Hatay'dan domates mi getiriyorsunuz?
Kurumuş halde ham maddesini oradan alıp biz burada işliyoruz.
Hakiki zeytinyağıyla beraber.
Evet, ben astımla sorunum yok. Ee, ben ne alırım? Sizden bir karadut alırım.
Olur.
Ee, başka bize söyleyebileceğiniz
Yine şöyle orijinal kara dut, normal dut pekmezimiz var. Kendi ağacımızdan ürettiğimiz.
bir e, karadutun pekmezi var, bir de reçeli var.
Şekersiz. Ve normal normal but, normal dut, beyaz dut pekmezi.
Beyaz dut yok.
Evet. Bu kara dut pekmezi.
Beyaz dutu aldım.
Şöyle bir de kara dut reçeli var. Tanelisi bol.
Bunda şeker var mı karadut?
Bunda şeker var tabii ki ama bunda yok.
Pekmezde yok. Ee, reçelde var.
Pekmezde yok. Reçelde muhakkak.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, satış oluyor mu? Nasıl durum?
Satışı çok güzel. Satışlarımız gayet güzel. Ben sosyal medyadan zaten satışım var. Ee, herhangi bir dükkanım yok. Sosyal medya üzerinden dört senedir e, bu şekilde e, Deniz Market Deniz Market yirmi dokuz e, Instagram hesabımız.
Söyleyin sosyal medya, e, ezberinde kalanlar talep eder sizden.
A'dan Z'ye bütün doğal ürünler ve e, il dışlarına kargolarımız da var. E, bu şekilde hizmet veriyoruz. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. En çok şey mi? Kozalak şey mi? Gidiyor mu?
E, kozalak şurubu şöyle, korona günlerinde çok çok gitti. Birçok hastamıza şifa oldu Allah'ın izniyle. Şu an yine korona e, tekrar geri döndüğü için biz tekrar başladık üretime.
Ama dönmesin ya.
İnşallah dönmesin, temennimiz o.
Dönmesin.
Evet, rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Değerli altmış bir Medya izleyicileri, e, Gümüşhane e, Yemek Festivali'nde e, AK Partili hanımlar da e, bir reyon oluşturdular. Onlar da e, kendilerince çeşitli yemekler e, getirerek bir çalışma içine girdiler. Ama e, onlarınki Gümüşhane yemeklerini tanıtmaktan daha çok, e, çok daha hayırlı, çok daha güzel bir e, amaca hizmet için buradalar. E, önce hanımefendiyi tanıyalım, buyurun.
Merhabalar. Ee, Ben AK Parti Kadın Kolları Siyasi Hukuk İşler Başkanı Müzeyyen Katırcıoğlu. İlimizde tek S M A hastası olan Yunus Emre Kaçan bebeğimize destek için AK Parti ailesi olarak hepimiz evimizden e, çeyizlik ürünler, pasta, börek, salatalar yaptık, getirdik. Burada tamamen kazancımızı Yunus Emre'ye bağış olarak topluyoruz. Tedavi masrafları.
E, Yunus Emre meselesini e, geçtiğimiz gün Gümüşhane Kent Konseyi de gündemine taşıyarak e, yardım kampanyasına katılıyor. Gümüşhane bu konuyu niye bu kadar büyüttü?
E, efendim ben kendim aynı zamanda Kent Konseyi'nin genel sekreteriyim. Ee, evet biz bunu e, yaklaşık iki aydan beri gündemimize alıyoruz. Her toplantımızda gündem konumuz oluyor. Çünkü ilimizde bulunan tek S M A hastası bebeğimiz ve Gümüşhaneli'nin bu bebeğe sahip çıkması gerekiyor. Bugün bize ona, yarın bize olabilir yani. Hepimizin başına gelebilir bu.
Yani aslında siz bir dayanışmayı e, örgütlüyorsunuz, bir dayanışma örneği sergilemek istiyorsunuz. Belki e, Yunus Emre bebekten sonra başka bir bebek üzerinde bir çalışma.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
E, Allah kimsenin başına vermesin, çok zor, çok masraflı, çok uzun e, süren bir tedavi süreci var. Aileye destek olmak için biz de böyle AK Parti Kadın Kolları olarak elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
Başarılar diliyoruz. Ama ben başka bir şey söyleyeceğim. Yani Gümüşhaneli hanımlar olarak e, oralarda lemisler var, güzel böyle ürünler üretmişler. Siz biraz sanki işin kolayına kaçtınız. Böyle herkesin bulabildiği, yiyebildiği pastalar, kekler yaptınız yani.
Bu biz bu bizim üçüncü reyonumuz.
Su böreğimiz var.
Biz bitirdik yaptıklarımız.
Yani bunlar onlardan zor değil. Su böreği en zorudur, doğrudur ama yani.
Evet. Ee, birazcık da e, yok yok anlıyorum.
Yok, tabii ben işin esprisi, evet sonuçta e,
Birazcık da ürünleri çatıştırmamak adına. Yani onları ha onlar onlar da çünkü Yunus Emre'nin gönüllüleri, onlar lemis yaptılar.
diğerlerinin emeğine
E biz de şimdi lemis yapsak rakip gibi olacağız yani. Neticede amacımız bir, gayemiz bir.
eyvallah.
Biz de bu şekilde yapmayı düşündük.
Hiçbir şeyin kolayı yoktur aslında yani.
Hı hı.
Hiçbir emeğin kolayı yoktur aslında. Her emek yani yapıldı amacına ulaştığı zaman önemlidir yani.
Adı emek. Tekrar kolay gelsin, başarılar diliyoruz.